I've been running through the jungle, I've been crying.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ayşe Tan. Süleyman Tan'ın annesiyim.
Gençler Birliği antrenmanındayız. Çocuğunuz burada değil mi? Ne kadar zamandır geliyor?
Evet, burada. 3 ay.
3 ay. 3 ayda neler yaşadığınızı biraz bahseder misiniz?
Ya önceden çocuğum fazla profesyonel olarak top oynamayı bilmiyordu. Şu anda gayet güzel mahalle arası maçlar yapıp güzel bir şekilde oynayabiliyorlar.
Gelişimden memnun musunuz?
Memnunuz.
Peki aile olarak sporla ilginiz?
Eşim halı sahalara gidiyor. Benim bir ilgim yok.
Ama bir takip ediyorsunuz eşinizden ve çocuğunuzdan dolayı.
Tabii spor maçları takip ediyoruz.
Peki spor yapan çocukla yapmayan arasındaki fark nedir sizce?
Spor yapan daha iyi. Etkinlik olarak arkadaş çevresi oluyor. Çocuğun özgüveni tam oluyor. Yani spor yapması daha iyi bizim için.
Peki Gençler Birliği'ni diğer velilere tavsiye eder misiniz?
Ederiz. Biz bir aileyiz burada. <laughs> Güzel bir aileyiz.
Tamam hocam. Buradayız.
I've been running through the jungle, I've been crying.